Herkese merhabalar. Çarpanlar ve Katlar Ünitesi 8. dersimizde devam ediyoruz. İkinci ödevimizle beraberiz. Öncelikle tekrardan videoyu durdurup bu iki A ve B seçeneğini kendi başınıza çözmenizi istiyorum. Kendi başınıza çözdükten sonra çözümlerinizi videodaki çözümle karşılaştırabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. A seçeneğiyle başlıyoruz. Bölme algoritmasında en küçük asal sayı ile bölmeye başladıktan sonra eğer sayı ile bölünebiliyorsa sayı değişir. Eğer sayı ile bölünemiyorsa sayı değişmeden olduğu gibi aşağıya yazılırdı. Bunu kullanarak buradaki harfleri bulmamız isteniyor. G sayısı 5'e bölündüğünde 1 elde edilmiş. Dolayısıyla buradaki G'nin 5 olması gerekir. Daha sonra E sayısı G olmuş, F de 1 olmuş. Hangi sayıya bölündüğünde? 3'e bölündüğünde. Dolayısıyla buradaki G sayısını 3 ile çarptığımda E'yi, yani 15 bize E'yi, buradaki 1 sayısını da 3 ile çarptığımda 3 bize F'yi verir. Tekrardan devam ediyorum çarparak. C sayısını ve D sayısını 2'ye böldüğümde sayılarımız değişmiş. Dolayısıyla bölünmüşler. C sayısını 2'ye böldüğümde 15 elde edilmiş. Dolayısıyla C sayısının 30 olması gerekir. D sayısını da 2'ye böldüğümde 3 elde edildiğine göre D sayısının da 6 olması gerekir. Devam ediyoruz. Tekrardan A sayısını 2'ye böldüğümde cevabımız 30 olmuş. Dolayısıyla A sayısının 60. B sayısını da 2'ye böldüğümde 6 edilmiş. Dolayısıyla B sayısının da 12 olması gerekir. A sayısı 60, B sayısı 12, C sayısı 30, D sayısı 6, E sayısı 15, F sayısı 3 ve G sayısı 5 olur. Geliyoruz B seçeneğimize. Yine dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi sayının değişip değişmediği. Bir sayı var. Aşağıdan yukarıya doğru gidiyoruz. Ve bu sayıyı 7'ye böldüğümüzde 1 elde edilmiş. Dolayısıyla bu sayının 7 olması gerekmekte. Şuraya dikkatli bakın arkadaşlar. Burada sayımız değişmemiş. Dolayısıyla bölünememiş. Yani 5'e böldüğümüz zaman bölemediğimiz için sayı değişmeden olduğu gibi aşağıya yazılmış. Burada P sayısı 5'e bölündüğünde 1 elde edilmiş. Dolayısıyla P sayısının 5 olması lazım.
Şimdi K ve N sayılarını 3'e böldüğümüz zaman iki sayı da değişmiş, harf değişmiş. Dolayısıyla ikisi de 3'e bölünebilmiş. Dolayısıyla N sayısı 7 kere 3 21, K sayısı da 3 kere 5 15 olur. Şimdi dikkat, K sayısı üçünde de aynı, yani değişmeden, bölünemeden olduğu gibi aşağıya geçmiş ama N sayısı M ve L olarak değişmiş. M'yi 2'ye bölüp 21 bulmuşsak M sayısının 42 olması lazım. L'yi de 2'ye bölüp 42 bulduysak L sayısının da 84 olması gerekir. K sayısı 15, L sayısı 84, M sayısı 42, N sayısı 21, P sayısı 5 ve R sayısı 7'dir arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.